Arkadaşlar bugün sizce ne yapıyoruz? Tabii ki de bu şeker patlamasını yapıyoruz. Bitirmeye çalışacağız, inşallah da bitireceğiz. Bu yeniden gelmiş, bayağı iyi çünkü benim şekerlerim bayağı azaldı yani. Hepsini bitirdim. Şeker kutusunu maxladım. Şaka kutusunu maxladım. Daha ne yapayım? Çok canım sıkıldı. Sonra en azından Supercell bunu akıl etmiş yani. Yani üç Colt mu yok? Bir Colt. iki Colt. Bir de zehirliyor ya. Adam. Şimdi ben buna hiperle ulti atsam diyecektim bak. Bu gidecek diyecektim ki zaten. elli canlı gittim lan. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada diğer videom yüz altmış altı izlenmiş. Çok teşekkür ederim izleyenlere ama lütfen like ve abone olma sayısını biraz daha arttıralım ki yüz bir, bin abone de Brawl Pass çekilişleri başlayacak. <coughs> Creator olma yanına gideceğim burada. Mal gibi aksesuarı boş ver. Creator olmaya çalışıyorum çünkü bir de creator olmak için artık kupamı da bayağı bir çoğaltmaya çalışacağım. Yani. Aga el boktan bir şey çıkıyor ya. Takip etme. Götüme değdi. Ya bu Mac ne yaşıyor? Mal. Ben geleyim onun ebesine de. Geldim kankam. İşte geldim dostum. Yüzüm gülsün. İşte geldim dostum. Yüzüm gülsün. Çok iyiyiz baba. Oha lan, ikimiz de aynı emoji atışımız peki Colt'la. Kulüpten gitme şakası yaptım, inşallah geri başkan olurum. İnşallah. Korku. Malım. Ya gel şuraya. Oh. Orhan.
Ananı. Orhan kefeyi yedi. Allah Allah. <gasps> Ultim gitti. Orhan seni vuracağım. Gelme lan. Terfi ettim. Heh. Terfi ettirildi. Tamam. Ya ulti çok da önemli değil gerçi. Lan bir kere daha terfi ettir. Orhan gel oğlum gel. Ya bak ya. Orhan. Orhan'cığım. Hayır. Olmuş bende aga. Lan başkan yap başkan. Ha tamam yapmış. Heh tamam yapmış. Aga Colt'la bu çok kolay bitiyor. Oha lan ben bu Colt'un kırmızı kostümü de vardı değil mi? Ama bu kırmızı kostüm çok havalı. Ya aga bak oto basıyorum diye bunlar oluyor. Otoya alıştım artık ya. Bir şey değil mi? Eskiden oto basmayı hiç bilmiyordum. <gasps> Oğlum gerçi burada da oto basmasak ne yapacağız buna bak. Lan yürü. Ne oluyor? Lan anne. Anne. Ya oğlum kim öldü ya? O ölen, o ölenin var ya. Beynine sıçayım. Colt'tu değil mi ölen? Aynen. Kafasına. Jöle sürmüş kafasına. Orangutan. Jöle sürmüş orangutan. Don don. Ya aga olmaz ki böyle ya. Kanka niye açıyorsunuz ki ya? Dur dur dur, ikisine birden vursak daha iyi. Jöle sürmüş kafasına. Öldük. Öldük. Vallahi öldük. Ölmedik. Vallahi. Aga bir efsane patlasa şunu. Oha ve biz neredeyse iki el. Oğlum çok hızlı bitirdik lan. Kutu videosu da çekeriz. Ama. Kutu sence shorts'a par. Yine aynı adam diyecektim Jesse. Ama değilmiş, az önceki daha pro.
Lan yürü git. Benim şeyimden. Orangutan seni. Oğlum gitsene. Ah sabır ya sabır. Allah'ım sen beni koru. Üf. Kanka geldim ya. Ya niye kimse beyaza karışmıyor? Beyaz size ne yapıyor acaba? Beyaz en güçlü eleman. <gasps> Gel buraya. Bak ya, kalkanını sen. Shift double yapacağım, bekle. Ananı satayım. Hadi. Lan siktir git. Her şeye basıyorum vallahi korkudan. Benim yapacağım bir şey yok. Lan yürü git lan artık. Ne yapayım lan? Ya sabır. Burada da üçüncüsü var. Yusuf! Öleceksen bari gururumla öleyim. Sen ölme aptal. Salak bu. Yemin ederim ben senin o beynini. Olmayan beynini. Ya sabır. İşte ben bazen böyle kafayı yiyorum. Deliye dönme mi? Oğlum deli meli fark etmez lan bize. Boşu ultim gitti. Bir daha sen zıpla var ya ben ulti atarken. Götüme götüme gitti hepsi ya. İnatla üstüme atlıyor piç. Şimdi onun da üstüne atla sana gülerim ama. Aga tüm herkes. Kanka bir şey diyeyim mi? Bu mal tek olsaydı ben bu koltuğum.
Aga bari ikisinin kalkanını açtırmayın da bir hiperli ulti de bir. <gasps> Ne ara öldüm be. Bu video çok kötü oldu ya. Rezilim. Bugün bende ne var ya? E sen ultin ne bokuna yarıyor? Her türlü öldün. Sen dua et canın doldu. Yoksa o mermiler senin. Aba. Gelin siz şimdi. Oğlum götür sizi. Ne oldu lan göt verenler? Yolumu kapat. Ay besine of of dost Yoluyu da sürmüş kafasına. İrem Hoca fıtır D S yüz seksen yedi Orhan geldi aklıma. Ve bizim mal. Gel şuraya. Yeter! Seni adamdan saymıyoruz canın iki bin olduğu için. Al şunu. Ye şunu. Yeter lan yeter. Kafayı yedirdiniz lan insana. Yeter ya. Başlarım sana. Al dislike'ını götürürsün. Vallahi yirmi saniye bir şey kalsın be. Oh be. Kafayı yedirttiler be kardeşim. Vallahi Erhun abi. Aga bu adamı takip edin ha. Ya aga bana bir tane kostüm çıkmadı. Supercell yirmi yaz. Bari bir şey ver ya artık. Hadi arkadaşlar. Basıyoruz. Hadi dualarınızı okuyun. Like atın lan. Like atın. Bak atmadığınızı görürsem var ya. Bismillahirrahmanirrahim. dokuz yazdı. dokuzu sen var ya. Götüne sok. Olur. dokuzu götüne sok. Amcık oyun. Kafayı yedirtiyorlar insana ya. Ne oldu lan? Ana takım varmış. Bir. Kardeşim ben birinciydim bana ne? Kim bana artılık attı lan? Adam kaç tane yan hesabı var. Daha ben bu hesapta kendiyi yapmamışım. Adam diyor ki beni yap. Sik amına.
Babacıklar, fut çınarcıklar. Maşallah maşallah. Ya esma maşallah. Artık abi niye beni öldürdün? Civciv yok kulüpte. What the hell? Yapılmış kafasını. Benim hoca fıtır. Elması da yok ki bu hesabın. Fakir hesap bunu. İşte benim baba piro hesabım nerede? İşte benim oğlum. Baba ben burada. Benim burada bir tane. Burası da küçük kulüp. Öylesine kurdum. Futbol profili alıp gelebilirsin. Anam. Şey zaten sikimde olsun. Bir amca fıtır fıtır.